Merhaba bebek. Pekala. Tıpkı antrenmanlarda olduğu gibi. Birincil motor açık. Kanatları ve rotoru kontrol edin. Rotorları döndürüyor. Etkileyici. <laughs> Sadece sevimli bir yüz değilim. Yüzmek gibi düşünün ama daha hızlı. Ve bir şeye çarptığınızda sigorta primi daha yüksek. Her taraf yeşil. Görünüşe göre biz iyiyiz. Pekala, kapının kilidi açılmış olmalıydı. Hadi git. Arkamızda o kadar çok şey bırakıyoruz ki. Nesneler, hatıralar, hatalar. Zamanın içinde batıyorlar. Dibe dokunup uykuya dalıyorlar. Sessizlik hayaletlerle doludur. Ve burada sesler sadece derinlerden gelebilir. Derin, dalgaların altında.